Arka Sokaklar dizisinde, canlandırdığı Volkan Komiser rolü ile, hafızalara kazınan oyuncu Boğaç Aksoy, bir süredir lenf kanseriyle mücadele ediyor. Sağlık durumu merak edilen Aksoy, sevenlerine güzel haberi verdi. Lenf kanserine yakalanan Boğaç Aksoy, son durumu hakkında bilgi verdi. Instagram'dan fotoğrafını paylaşan oyuncu, bugün son kemoları alıp, sağlıklı günlerime geri döneceğim Allah'ın izniyle. Zor günlerin geride kalmasına az kaldı, diyerek kemoterapi süresinin bittiğini duyurdu. Boğaç Aksoy kimdir? Boğaç Aksoy, 30 Temmuz 1989, İzmit doğumludur. 2006 yılında, Fenerbahçe Lisesi'nden mezun olan, ünlü manken ve oyuncu, liseden sonra üniversite eğitimini, Haliç Üniversitesi, Besyo Antrenörlük bölümünde tamamlamıştır. Bunların yanı sıra, 2 sene profesyonel at biniciliği eğitimi almıştır. Aynı zamanda da, 2 yıldızlı dalgıçlık belgesine sahiptir. Her zaman eğitimine önem veren, ünlü manken ve oyuncu Boğaç Aksoy, oyunculuğunu geliştirebilmek için de, kuruculuğunu Vahide Gördüm ve Altan Gördüm'ün üstlendiği, Akademi 35,5 Sanat Evi'nde, oyunculuk eğitimi almıştır.